Evet arkadaşlar, burası Kanal Asma Kabagi, benim kanalım. yirmi altı Mart Cuma tarihinden herkese saygılar, selamlar diyorum. Geçtiğimiz Mart ayının on iki on üçlere gibi bir arıcı arkadaş geldi, arılarımızı ziyaret etti. Ve arılarımızdan bir yüz kovana yakın arı sattık. Şimdi e, satabileceğimiz arıları belirlemek için çerçeve sayılarını burada çıtaların üzerine, şey yani kapakların üzerine yazdık. Envanter tuttuk tabiri caizse. Şimdi arımız o zaman arkadaşlar, arkadaş geldiğinde dört çerçeveymiş. Sonra biz arıyı teslim edeceğimizde beş çerçeve olmuş arkadaşlar. Biz arımızı teslim edeli altı gün oldu. Yarın e, yedinci gün olacak. Pazarda sekizinci gün olacak. Yani hafta önce bizim arımız beşinci çerçeve yürümüş. E, biz bu arımızdan e, aynı zamanda iki tane kutu da doldurduk arımızı teslim ettikten sonra. Şimdi bakıyoruz arımız kaç çerçeveye basmış arkadaşlar. Yani buradan bizi eleştirenler şahit olsun diye bu videoyu çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi arımız kaç çerçeve arkadaşlar? Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ve arkadaşlar görebiliyor musunuz? dokuzuncu peteği istiyor. İki tane kutu doldurduk. Yani iki çerçeve arı eksilttiğimiz halde bizim arımız dokuzuncu peteği istiyor. Yani beş günde arkadaşlar, altı günde yüzde yüz fark atmış arımız. Ne diyelim? Allah'a hamdolsun diyelim arkadaşlar. Tüm Kanal Asma Kanal Asma Kabağı izleyicilerinden, abonelerinden saygılar, selamlar diyerek veda ediyoruz arkadaşlar. İsteyenler bu videoları paylaşabilirler, abone olabilirler. E, meslektaşlar birbirine tavsiye edip ne bileyim yani e, abone sayımızı çoğaltabilirler. Birbirlerine de böylelikle yardımcı olmuş olurlar arkadaşlar. Niye bunu söylüyoruz arkadaşlar? Bütün dünya ilim adamları iklimlerin değiştiğini söylüyor arkadaşlar. İşte bu değişen iklim koşullarına karşı arıcıların da bazı tedbirler, önlemler alması gerekir. Yani kısacası şunu demek istiyorum arkadaşlar. Her kovanı bir karakol kabul edersek, işte elli yüz arısı olan, yani elli yüz kolonisi olan bir arıcı bir e, ordu komutanı gibidir arkadaşlar. Her kovanı e, bir karakol gibi kabul edersek, e, her taburun üç e, karakolu var. Daha ziyadesi şöyle söyleyelim. Her taburun üç e, bölüğü var. üç bölüğünde üç karakolu var. Yani üçerlik gruplar halinde düşünürsek üç kovan üç karakol ve bir bölüğü temsil eder arkadaşlar. Böylelikle e, ellide kaç tane üç var arkadaşlar? on. altmış olursa yirmi tane üçlük yapıyor. Yani bu da e, ne yapar arkadaşlar? Yaklaşık bir siz şey yapın arkadaşlar ama yani yüz elli iki yüz arı olduğu zaman bir kol ordu seviyesinde bir arılık olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi arıcıyı ben bir kolordu komutanı olarak kabul edersem, ordu komutanı kabul edersem iklim arkadaşlar, değişen iklim şartları, e, düşman arazide cephe oluyor arkadaşlar. Siz iklim ve e, cepheye karşı manevra yapamazsanız, manevranızı geliştiremezseniz yenilirsiniz arkadaşlar. Herhalde bundan iyi bir e, anlayabileceğiniz örnek veremezdim diye düşünüyorum. Ne yaptı mesela Fatih Sultan Mehmet Hazretleri? İstanbul'u fethederken e, Bizans orduları, Bizans e, askerleri Haliç'e zincir çekti. Ama benim ecdadım Fatih Sultan Mehmet Haz, e, Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri vaz mı geçti? Ne yaptı? Hemen manevra geliştirdi. Karadan gemileri Haliç'e indirdi arkadaşlar. İşte bu budur. Ee, daha farklı bir örnek vermek gerekirse inanmanız gerekiyor arkadaşlar. İnanmanız, yaptığınız işi iyi bilmeniz, alanınıza hakim olmanız, işinizin ehli olmanız, feraset sahibi olmanız, ee, ne bileyim, e, ne bileyim sezi mi diyelim, altıncı his mi diyelim. Yani bazı şeyleri de sezmeniz lazım arkadaşlar. Ee, yani çok ileri gitti demezseniz yani arının felsefesini bilmeniz lazım arkadaşlar. Felsefesini bilmeniz lazım arının. Neyse arkadaşlar, bu kadar canlı video yeter. Hepinize saygılar, selamlar diyoruz. Ve tavsiye edebilirsiniz arkadaşlar Kanal Asma Kabağı'nı. Her ne kadar adı Kanal Asma Kabağı olsa da, yani dalga geçiyor gibi e, algılansa da çevremde insanlar benim düşüncelerimi, benim hayata bakış açımı dalga geçer gibi algıladıkları için onlara cevap olsun diye kanalımın adını Kanal Asma Kabağı koydum arkadaşlar. Ama gerçekten çok ciddi işler yaptığımı söyleyebilirim. En basitinden arılığımın başına şöyle görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle çam pamuklu koşunu getirdik. Gözlüyoruz. Neymiş? Kumluca'da çam pamuklu koşlu olmuyormuş arkadaşlar. Bunu da böyle ispat ediyoruz arkadaşlar. Yani biz yaptığımız işin altını dolduruyoruz arkadaşlar. Kimsenin ağzına sakız vermiyoruz ki çiğnemesinler. Haydi arkadaşlar. Saygılar, selamlar.